Selam arkadaşlar. Dizimizde değişmeyen tek şey Beyza'nın yalanları. Beyza kötülük yapıyor, acısını Cihan ile Hançer çekiyor. Hançer'in saftirik hareketleri birkaç bölümdür izleyiciyi strese soktu. Beyza sahte çocuğuyla keyif yerindedir. Hançer ise Melih'in mutluluğuyla oynadı. Bencil Hançer yüzünden Melih Sinem'i çok ihmal etti. Ve olan oldu. Sonunda Sinem'in babası Melih'e rest çekti. Sinem'den uzak durmasını söyledi. Hançer, İrfan ile evlenmekten kurtulamayacağını anlayınca Cihan'a sığınmak zorunda kaldı. Cihan, Hançer'e kızgın olduğundan Hançer'i yanında istemeyecek. Hançer, Cemil'in onu İrfan ile evlendirmek istediğini söyleyince Cihan, Hançer'in yanında kalmasına razı olacak. Günlerdir izleyiciyi strese sokan Hançer'in artık bebeğin babasının Cihan olduğunu söylemelidir. Hançer, Cihan'a yakın olduğu için mutludur. Hançer, Cihan'a olan hasretini Cihan'ın gömleğini koklayarak giderecek. Hançer, boşu boşuna günlerce kendine ve Cihan'a çok acı çektirdi. Mukadder, Nusret'in Cihan'a zarar vereceğinden korktuğu için susmaya devam edecek. Beyza'nın yalanı yine devam edecek. Mukadder, Beyza'yı Cihan'ın bir gün mutlaka gerçeği öğreneceğini söyledi. Beyza tutması için Mukadder'i tehdit etmeye devam edecek. Hançer evden kaçtığı için Cemil çok öfkelidir. Cemil, Hançer'in Cihan'ın yanına gittiğini öğrenecek. Cemil o öfkeyle bir bidon dolu benzin ile konağa gidecek. Cemil, Cihan'ın müdahalesine rağmen benzini dökecek ve yangın çıkaracak. Melih, Sinem'den asla vazgeçmeyecek. Melih olanları Sinem'e anlatacak ve barışmaya çalışacaktır. Sinem ile Melih birbirine çok yakışıyorlar. Umarım Melih ile Sinem en yakın zamanda evlenir, mutlu olurlar. Konakta Beyza tehlikesi devam edecek. Asıl büyük tehlike Beyza Hançer'in hamile olduğunu öğrendiğinde başlayacaktır. Beyza'nın yalanı ortaya çıksın, Hançer ile Cihan hiç ayrılmasın. Sizler de Cihan, Hançer ve bebekleri için yoruma kalp emojisi bırakmayı unutmayın lütfen.